İlk önleme başvurur. İmparatoru uzaklaştırmak. Napolyon'un gölgesi bile Fouchè gibi birini rahatsız eder. Napolyon iktidarda bulunduğu sırada bu hiç güvenilmeyen Fouché'nin Paris'te olmasından nasıl tedirgin olmuşsa, eski zaptiye nazırı da eski imparatorun kül rengi peleriniyle kendi arasına birkaç bin mil bir uzaklık koymadan rahat soluk alamayacaktır. Napolyon'la bir daha görüşmekten kaçınıyor. Aşırı duygulanmaların sırası mı? Dost görünüşlü, pembe bir kağıtla belli edilmemeye çalışılmış yazılı buyruklar göndermekle yetiniyor. Fakat bu solgun pembe kağıttan naziklik örtüsünü de çok geçmeden sıyırıveriyor ve tahtından edilmiş Napolyon'a bütün güçsüzlüğünü acımasızca gösteriyor. Napolyon'un orduya gönderdiği aşırı heyecanlı bir ayrılış demecini çöp sepetine atıveriyor. Ertesi gün monitörde sözlerini boşuna arayıp bulamayan Napolyon şaşırıyor. Fouchè yasaklamış bu sözlerin yayınlanmasını. Fouchè bir imparatorun sözlerini yasaklasın. Bir zamanlar hizmetinde olan bu adamın sınırsız bir pervasızlıkla ve kendinden habersizce çevirdiği işlerin henüz farkında değildir. Fakat bu zorlu yumruğun dirençli baskısı altında sonunda durumunu kavrayıp Malmaison'a taşınır ama orada kalır ve direnir. Daha uzağa gitmek istemiyordur. Oysa Blücher ordusunun Dragon atlıları yaklaşmakta ve Fouchè saat başında acı ihtarlar yollamaktadır. Aklını başına toplayıp ortadan kaybolsun diye. Fakat tahtından düşürüldüğünü artık acı acı duyan Napolyon iktidara büsbütün yapışır. En sonunda yola çıkması için araba bahçede beklerken parlak bir buluş gelir Napolyon'un aklına. İmparator olarak değil, sadece bir general olarak bir kez daha birliklerinin başına geçip ya zafere ulaşmak ya da ölmek ister. Fakat kafası işleyen Fouchè böyle romantik teklifleri ciddiye almaz ve öfkeyle "Bu adam bizimle alay mı ediyor?" diye haykırır. Ordunun başına yine geçmesi Avrupa'ya yeni bir meydan okuyuş olur ve Napolyon'un kişiliğine hiçbir zaman hiçbir iktidar güvenmez. Fouchè, imparatorun bu isteğini ulaştıran generali azarlar. Onu başka yere götüreceğine böyle haberlerini ulaştırdı diye. Sonra yük olmaya başlamış Napolyon'un hemen uzaklaştırılmasını emreder. Napolyon'a cevap vermek gereği bile görmez. Yenilgiye uğramış kişiler için Fouchè bir gram mürekkebi çok görür.
Fouchè şimdi serbesttir ama amacına da ulaşmıştır. elli altı yaşında olan Otranto Dükü Joseph Fouchè, Napolyon'un hesabını gördükten sonra sınırsız iktidarın en yüksek noktasında tek başınadır. Buna ulaşmak için tam çeyrek yüzyıl ne dolambaçlı ve karmakarışık yollarda dolaştı durdu. Solgun yüzlü ve ufak tefek bir tüccar çocuğuydu. Saçlarının tepesi yuvarlak kazınmış, hüzünlü bir papaz okulu öğretmeni oldu. Sonra Halk Meclisi'ne, konsüllüğe ve en sonunda Otranto Düklüğü'ne yükseldi. Fakat hep imparatorun hizmetinde olarak. Şimdi artık kimsenin hizmetinde değil. En sonunda ihtirasını gerçekleştirdi. Fransa'nın tek hakimi oldu. Hile düşünceyi, alın yazısı dehayı yendi. Bir tarihte çevresini sarmış olan bütün bir ölmezler nesli uçurumun dibini boylamıştır. Mirabeau öldü, Marat öldü, Robespierre'in, Desmoulins'un, Danton'un başları giyotinle koparıldı. Birlikte konsül olduğu Collot, insanların sıtmadan kırıldığı Güyan adasına sürgün edildi. Lafayette'in kolu kanadı kırıldı. İhtilal arkadaşlarının hiçbiri şimdi yoktur. Hepsi ortadan kaybolmuştur. Fouchè, bütün partilerin güvenilir kişilerince serbest seçimle Fransa'nın yönetimini elinde tutarken, Napolyon eski püskü giysiler içinde ve önemsiz bir generalin sekreteri diye sahte bir kimlik kağıdıyla kıyıya doğru kaçmakta. Murat ve Ney kurşuna dizilmelerini bekliyor. Napolyon'un lütfuyla krallığa yükseltilmiş aile yakınları şimdi ülkesiz ve parasız. Bir sığınaktan ötekine şaşkın ve aylak dolaşıp duruyorlar. Dünya çapında bu eşsiz dönemin ünlü kişileri bütün bir nesil birer birer battı ve sadece o yükseldi. Loşlukta tasarlayıp el altından işler karıştırma sabırlılığına, bıkmaz usanmaz direncine borçlu bu durumunu. Fouché'nin usta eli altından nazırlıklar, senato ve millet meclisi balmumundanmış gibi kolayca her biçimi alıveriyor. Başka zamanlar pek sert olan generaller emeklilik elden gidecek diye titriyor ve yeni başkana kuzu kuzu boyun eğiyorlar. Bütün bir ülkenin yurttaşları ve halkı Fouché'nin vereceği kararları bekliyor. on sekizinci Louis selam yolluyor. Talleyrand ulak gönderiyor. Waterloo zaferinin kahramanı Wellington dostça haberler iletiyor. Dünya alın yazısının bütün ipleri ilk defa onun elinde. Hem de eşsiz bir açıklıkla. Fouché'yi sayısız görevler bekliyor. Yenilmiş ve bitkin düşmüş bir ülkeyi yaklaşan düşmanlardan korumak, boşuna ve aşırı heyecanlı dirençleri önlemek, kolay barış şartları elde etmek hep onun görevi.
En uygun devlet biçimini, devlete en uygun başı, yıkıntı ve kargaşalıktan yeni bir düzen, sürekli bir düzen ölçüsü bulması gerekiyor. Böylesine güç görevlerse büyük ustalık ve hemen karar verebilen bir kafa ister. Herkesin şaşırdığı ve ne yapacağını bilemez olduğu böyle bir anda Fouché'nin tedbirleri son derece verimli, iki, hatta pek çok yanlı planları şaşılacak kadar güvenilir oluyor gerçekten de. Herkesin aklını çelip sadece kendi aklının yattığını yapmak için herkesle dost geçiniyor. Parlamento önünde Napolyon'un oğlundan yana, Carnot'a karşı cumhuriyetçi, müttefiklerin yanında, Orleans dükünden yana gözükürken, eski kral on sekizinci Louis'e doğru yöneliyor usulca. Hiç farkına varılmayan, sessiz ve becerikli dönüşlerle ve gerçek hedefini en yakın arkadaşlarından da gizleyerek bir rüşvet bataklığında dalavereler çevirip kralcılara yöneliyor. Eline teslim edilmiş hükümet adına Bourbonlarla pazarlığa girişiyor. Ama bir yandan da Nazırlar heyetinde, parlamentoda Bonapartçı ve Cumhuriyetçi rolü oynamaya devam ediyor. Psikoloji açısından onun bu çözüm yolu doğrudur. Akıtacak bir damla kanı kalmamış, yanıp yıkılmış ve yabancı birliklerin işgaline uğramış Fransa'yı kurtarmak ve sarsıntısız bir geçiş sağlamak için krala hemen teslim olmak gerekir. Fouchè, gerçeği seziş gücüyle bunu çabucak kavrar ve nazırların, milletin, ordunun, meclisin ve senatonun direncine bakmayıp kendi isteği ve gücüyle bu zorluğu gerçekleştirir. Ama o günlerde aklı iyi çalışan Fouché'nin, acıklı yanı da bu, bir eksiği vardır. Hem de çok büyük ve önemli bir eksiği. Dava uğrunda kendisini ve çıkarlarını unutamaması. Başarıların doruğuna ulaşmış, tarihin ve çağının övdüğü, milyonlar sahibi ve elli altı yaşında politika kurdu, önüne sürülen en son bir çıkarı, o günlerde gösterdiği büyük ustalığa rağmen geri çeviremez. Fakat yirmi yıl süreyle iktidar hırsıyla kavrulmuş ve hep o özlemle yaşamış biri, önüne çıkan fırsattan kolayca vazgeçemez. Fouché de tıpkı Napolyon gibi başkası tarafından alaşağı edilinceye kadar bir dakika önce olsun davranıp kendiliğinden bırakamaz iktidarı. İhanet edeceği efendisi bulunmadığı bu andaysa kendi geçmişine sırt çevirir. Yenilmiş Fransa'yı şu sıra eski efendisine geri vermek doğruyu gören ve yürekli bir politikanın gereği olan eylemdir. Fakat bunun karşılığını krallığın bir nazırlık makamıyla ödetmek, bahşiş almak pek aşağılık bir davranış, cinayetten de öteye bir suçtur. İhtirastan gözü dönmüş Fouché, dünya politikasında birkaç saatçik daha parmağı bulunsun diye böylesine bir sersemlik yapar.
Hiçbir şeyler düzeltilemeyecek olan bu çok büyük sersemliği Fouché'yi tarih önünde her zaman alçaltmıştır. Bin basamağa büyük bir beceriklilik, esneklik ve sabırla bir bir tırmandı da hiç gerekli olmayan beceriksiz tek bir ayak sürçmesiyle en alt basamağa yuvarlanıverdi. Hükümeti bir nazırlık tazminatı karşılığı on sekizinci Louis'e nasıl sattığı konusunda bereket çok ilginç bir belge var elde. Diplomasi görüşmelerinde başka zaman pek çok dikkatli Fouché'nin bütün sözleri bir bir yazılı az sayıda vesikalardan biri. Krala bağlı olanların içinde kararlı tek bir kişi, Toulouse'dan bir Baron von Vitrolles bir ordu toplamış ve yine Fransa'ya dönen Napolyon'la o yüz gün sırasında çarpışmıştır. Sonunda esir düşüp Paris'e getirilince imparator hemen kurşuna dizdirmek istemiş fakat Joseph Fouché karışmıştır buna. Çünkü o horgörüden yana olmuştur her zaman. Hele günün birinde kullanılabilecek düşmanlara karşı. İşte bu durumda savaş divanı kararı yerine getirilinceye kadar Baron Vitrolles askeri cezaevine atılmıştı sadece. Canı tehlikede olan baronun eşi yirmi üç Haziran'da Fouché'nin Fransa'da her şeye hakim olduğunu öğrenir öğrenmez kocasının serbest bırakılmasını rica için hemen koşar ve o da bunu yerine getirir. Çünkü Bourbonları kazanmaya pek önem vermektedir. Özgürlüğüne kavuşmuş olan kralcı önder ertesi gün gelir ve borçluluğunu sunar. Cumhuriyetçi olarak devletin başına seçilmiş olan Fouché ile koyu kralcı baron arasında pek dostça politika görüşmeleri işte bu durumun sonucudur. Fouché, e ne yapmayı düşünüyorsunuz diye soruyor ve cente gitmek niyetindeyim, arabam kapının önünde bekliyor cevabını alıyor. Yapabileceğiniz en akıllı hareket budur çünkü burada güvende değilsiniz. Kralı ulaştırmak üzere bana verebileceğiniz bir şey var mı? Yok canım, hayır hiçbir şey yok. Fakat majesteye lütfen şunu söyleyin ki kendisine bağlılığımı göz önünde bulundurabilir. Tulya'ya yakında gelmesi yazık ki sadece benim elimde değil. Fakat bunun yakında gerçekleşmesi sadece size bağlı kanısındayım. Sandığınızdan çok daha az. Güçlükler pek büyük. Şu var ki parlamento durumu epeyce kolaylaştırdı. Biliyorsunuz ki, bunu söylerken gülümser, ikinci Napolyon'u resmen başa getirecekler. Nasıl ikinci Napolyon mu? Elbette. Böyle başlamak gerekiyordu. Bunun ciddiye alınmaması gerektiğini sanıyorum ben. Böyle söylemekte haksız değilsiniz. Enine boyuna düşündükçe bunun pek saçma olduğu kanısına vardım. Fakat ne çok sayıda kişinin hala burada sımsıkı bağlı olduğunu tahmin edemezsiniz.
Dostlarımdan bazıları, hele Carnot, ikinci Napolyon'la her şeyin kurulacağına inanıyor. Bu şaka ne kadar sürer? Birinci Napolyon'dan kurtulmak zorunluluğu yakamızı bırakmadıkça. Ya sonra ne olacak? Bunu ben nereden bileyim? Yaşadığımız bu zamanda yarının ne olacağını kestirmek güçtür. Fakat meslektaşınız Carnot, Napolyon adına çok bağlı ise sizin bu tasarıdan kurtulmanız güçleşir. Hadi canım, Carnot'u tanımıyorsunuz ki. Onu bundan caydırmak için bütün Fransız milletinin hükümetini ilan etmek yeter. Fransız milleti sözünü duymaya görsün. Düşünsenize bir. Bu sözlerden sonra ikisi de güler. Cumhuriyetçilerin seçtiği Otranto Dükü kendi arkadaşını alaya alır. Kralın adamıyla birlikte. Anlaşmaya başlamışlardır bile. Baron Vitrolles, doğrusu da böyle, böyle de olacak diye başlar konuşmasına. Fakat umarım ki ikinci Napolyon'dan ve Fransız milletinden sonra Bourbonları da düşünürsünüz elbette. Fouchè elbette cevabını verir. Orleans Dükü'nün de sırası gelecek. Baron Vitrolles, ne Orleans Dükü mü diye hayretini açığa vurur. Orleans Dükü mü dediniz? Herkese sunulmuş ve bütün dünyayla pazarlık konusu yapılmış bir tahtı Sayın Kral'ın kabul edeceğini mi sanıyorsunuz? Fouchè susar ve gülümser. Fakat Baron de Vitrolles anlayacağı kadarını anlamıştır. Fouchè bu birkaç sözü, bu alaycı ve hileci sözleriyle amacını ona anlatmış oldu. İsterse güçlükler çıkaracağını ve Kral Louis yerine ikinci Napolyon'un ya da Orleans Dükü'nün başa geçirilebileceğini dokundurmuş bulunuyor. Fakat bu üç olanaktan hiçbirine de aşırı bağlı bulunmadığını ve üçünü de on sekizinci Louis için bir kenara itebileceğini de dokundurdu. Eğer. Bu eğer sözü ağzından çıkmadı ama Baron de Vitrolles çoktan anladı. Belki onun bakışlarındaki bir gülümseyişten, belki de bir hareketinden. Baron de Vitrolles yolculuğundan vazgeçme kararını o anda veriveriyor. Paris'te Fouché'nin yakınında kalacaktır. Kralla serbestçe mektuplaşmak koşuluyla. Öteki şartlarını da ileri sürüyor. Adamlarını Gent'e, kralın karargahına göndermek için yirmi beş pasaport gerekli her şeyden önce. Cumhuriyetli, Cumhuriyetçilerin pek keyiflenmiş olan Zaptiye Nazırı, Cumhuriyet'in düşmanına elli, yüz, kaç tane istersiniz cevabını veriyor. Sizinle her gün bir defa görüşme izni de isterim. Otranto Dükü yine neşeyle bir defa yetmez cevabını veriyor. İki defa, bir sabah, bir de akşam. Baron de Vitrolles şimdi Paris'te kalabilir ve Otranto Dükü'nün koltuğu altında kralla görüşmelere başlayabilir. Paris şehrinin kendisine açık olacağını bildirir. Eğer, evet, on sekizinci Louis krallığın yeni hükümetinde Otranto Dükü'ne bir nazırlığı verirse.
Fouché'nin bir nazırlık koltuğu bahşişi karşılığı Paris kapılarını kolayca açabileceğini duyan on sekizinci Louis, başka zamanlar pek ağırkanlı olan Bourbon öfkesinden köpürür ve asla diye haykırır. Nefret ettiği bu adı hükümet listesine koymak isteyenlere, kardeşinin ölüm kararını imzalamışlardan birini, kiliseye ihanet etmiş bir papazı, gözü dönmüş bir dinsizi ve Napolyon'a uşaklık etmiş bu adamı sarayına sokacağını sanmaları kadar saçma bir şey olamaz. Ama kralların, politikacıların ve generallerin bu gibi asla sözlerini ne derece ciddiye almak gerektiğini tarih göstermiştir. Onların bu asla sözleri her zaman bir uzlaşma başlangıcı olmuştur. Paris şehri kilisede bir ayin yapmaya değmez mi? Dördüncü Henry'den bu yana kralların iç dünyaları cedlerine karşı iktidar uğrunda bu gibi suçlarla yüklü değil mi? Saray mensupları, generaller, Wellington ve özellikle Talleyrand, bu sonuncusu evlenmiş bir piskopos olarak sarayda kendi durumunda biri daha bulunsun istiyor. Kısaca herkes tarafından sıkıştırılan on sekizinci Louis yavaş yavaş bocalamaya başlar. Tek bir adamın, sadece Fouché'nin Paris kapılarını hiç dirençsiz açtırabileceğini herkes temin ediyor krala. Bütün partilerin ve politikacıların adamı olan ve tahta geçecek herkesin her zaman üzengisini başarıyla tutmuş bulunan Fouché, kan dökülmesini önleyebilir ancak. Dahası da var. Bir zamanların Jakobeni aklı başında tutucunun biri olmuştur epeydir. Pişmanlık getirmiştir. Napolyon'u da çok kurnazca idare etmiştir. Kral en sonunda vicdanını rahatlatmak için "Zavallı kardeşim, halimi bir görsen" demiş olmalı. Günah çıkartıp Fouché'yi Neuilly'de gizlice kabule razı olur. Evet, gizlice. Çünkü halkın seçtiği bir önderin bir nazırlık koparmak için ülkesini ve tahta sahip çıkan bir insanın krallık için namusunu sattığını Paris'te kimse duymamalıdır. Yeni Çağlar tarihinin en yüz kızartıcı olaylarından biri sayılan bu alışveriş, karanlıkta eski Jakobenlerden Fouché ve henüz kral olmamış Louis arasında sadece Talleyrand'ın tanıklığı önünde yapılır. Ancak Shakespeare'in düşünebileceği korkunç ve akıllara sığmaz olay Neuilly'de geçer. Kutsal Louis'nin soyundan gelmiş on sekizinci Louis, erkek kardeşinin katillerinden birini Convention Meclisi'ne, imparatora, cumhuriyete nazırlık etmiş ve yedi kez andını bozmuş Fouché'yi kendisine bağlılığını belirtmek ve sekizinci defa and içmesi için orada huzura kabul eder. Bir zamanların piskoposu, sonra cumhuriyetçi, daha sonra imparatorun adamı olan Talleyrand getirir suç ortağını.
Bir ayı aksak olan Talleyrand yürürken güçlük çekmemek için kolunu Fouché'nin omzuna koymuş, Chateaubriand'ın alaycı sözleriyle rezillik, ihanete yaslanmıştır. Dinsiz ve çıkarcı iki insan Kutsal Louis'nin halefliğine böylesine bir kardeşlikle birbirlerine sokulmuş olarak yaklaşır. Önce yerlere kadar eğilirler. Sonra Talleyrand ağır bir görevi üzerine alır ve krala, kral kardeşinin katilini nazır olarak sunar. Kuru yüzlü Fouché, kralın önünde diz çöküp ant içerken her zamandan daha solgundur. Çünkü öldürdüğü kardeşin kanını damarlarında taşıyan bir eli öpmekte, Lyon'da kiliselerini yağma ettirip alçalttığı aynı Tanrı adına and içmektedir. Fouché gibi birisi için bile çok zor bir şey. Otranto Dükü kralın huzurundan ayrılırken işte bundan ötürü hala solgundur. Şimdi de o yaslanır topal Talleyrand'a. Fouché hiç konuşmaz. İskambil oynar gibi ayin duası yapan bu küstah ve sahte piskoposun iğneli dokundurmaları bile daldığı derin suskunluktan uyandırmaz onu. Fouché, imzalanmış nazırlık fermanı cebinde olarak gece Paris yolunu tutar. Hiçbir şeyin farkında olmayan meslektaşlarının hepsi ertesi gün sabah Tuileries'den kapı dışarı edecek, bir gün sonra da saygıyla açıklayacaktır aralarında kendisi bir bakıma rahat hissetmediğini. Efendilerine hiçbir zaman bağlı kalmamış bu hizmet eri tek bir kez hür oldu ama alın yazısının eşsiz çelişmesi, aşağılık duygulu kişiler özgürlüğü asla kaldıramaz ve kulluklarına dönerler yeni baştan. Daha dün güçlü ve kendine güvenir bir kişi olan Fouché de yeni bir efendi edinir. Serbestleşmiş ellerini yeni bir iktidar prangasına sımsıkı bağlar. Oysa kendisini alın yazısına yön verici bir durumda sanmakta. Ne var ki pranganın kızgın damgasını da vücudunda taşıyacaktır çok geçmeden. Ertesi gün müttefik ordular Paris'e girerler ve gizli anlaşma gereğince Tuileries'i işgal edip milletvekillerinin suratına kapıları kapatırlar. Şaşırmış görünen Fouché bunu fırsat bilir ve süngüleri protesto için hükümetten çekilmelerini ileri sürer arkadaşlarına. Onlar da Fouché'nin aşırı heyecanlı davranışlarına kapılıp oyuna gelince taht önceden kararlaştırılmış olduğu gibi bir gün için boş kalır, Paris'te hükümetsiz. on sekizinci Louis, yeni zaptiye nazırının parayla düzenlediği sevinç gösterileri arasında Paris'e varır ve bir kurtarıcı olarak heyecanla karşılanır. Fransa yeniden krallık olmuştur. Fouché'nin arkadaşları nasıl bir ustalıkla atlatılmış olduklarını şimdi anlamışlardır. Fouché'nin satılma karşılığının ne olduğunu da monitörden öğrenirler. Dürüst, İnancına bağlı ve hiçbir zaman satın alınamayan, sadece biraz dar görüşlü Carnot, işte bu durumda öfkesini tutamaz ve kralcılara yeni kapılanmış olan Zaptiye Nazırına "Hain herif, ben şimdi nereye gideyim?" diye haykırır, karşısındakini küçümseyerek. Ama Fouchè de onu küçümseyerek "Sersem herif, nereye istersen git" cevabını verir. Dokuz Termidor'dan kalmış son iki Yakoben arasında geçen bu kısa fakat her ikisinin de kişiliğini anlatım bakımından güçlü olan ikili konuşma böylece bitiverir. Yakın tarihin akıllara durgunluk veren büyük dramı ihtilal ve pırıltılı görüntüsü Napolyon seferleri dünya tarih sahnesinden geçip gitmiştir. Yiğitçe serüvenler çağı kapandı. Sıradan yurttaşların günleri başladı.